Konuştu.
Alex, yeni misafirler geldi. Bak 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 bak.
Alex çok akıllı, yemiyor bile.
Maşallah maşallah.
Ya geliyorlar da dizime böyle yemeye çalışıyorlar dizime. Böyle gıdı gıdı yapıyorlar sanki. Ya.
Civcivler de getireyim mi Melek?
Olur. <laughs> Kaynaşsınlar.
<laughs> He?
<laughs> Olur. Getir. Ay Alex'e geliyorlar. Ya.
Alex kırmış bence.
Camımız sizi
Abi Alex kırma değil, diki kesmiş bunları ya.
O zaman karda şey, şey yaptı.
Ya. Burada da papatyalar var.
İndirmiş oranın toprağını aşağı değil mi böyle?
Ya en küçük kalmış bu. Ya en Şunların yanında küçük kalmış. Ya.
yirmi kırk. Dolmalığı oraya aldık ya. Çalış dolma.
Dikeriz ya. Yayılsınlar.
Aracık yer var abi.
Şey dolmalıklar diyorum çalışsın.
Ya.
Ama şurada bayağı bir boş.
Ay, kaçıyorlar. Geliyorlar.
Koşarken sebzelere dikkat et, olur mu?
Ay, geliyorlar ya. Geliyorlar. <laughs> Bu kaçıyor. Ya. Gel. Geliyor. Geliyor. Gıdı gıdı yapıyorlar.
Hadi.
Ben de bak bak koyuyor.
<laughs> Ya ben buraya geliyorum, geliyorlar. Ya ben buraya geliyorum, geliyorlar ya. Geliyorlar. Gitmeyeyim diyorum, gidiyor. Gitmeyin. Ay oyun kurdum ben onlara. Uyu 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 uyu. Oyun kurdum. Baba, ördeklerle kovala kovalamaca oynuyoruz. Uyu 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 uyu. Uyu uyu uyu.
<laughs> Terliğin üstünden atladı. Ya bakın. Böyle sürü halindeki. Evet, beni takip edin. Anne beni takip ediyorlar.
Üçü çok küçük.
Kapat onu, gel hadi.
Kapat.
Oradan dik gel. En son iki, arkadaki o iki biberi bir getir başa bir dik gel. Acı onlar. İkisini bulamıyorsun. Ne oldu? Gel sen oraya bir dik.
<laughs> Kamerayı yemeye çalışıyor.